Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir başlama tekniği göstereceğim. Ben şöyle biraz başka renk ipini ördüm. Bu biraz koton ipine benziyor. Şöyle. Şurası şöyle biraz tırtırlı gibi. Normal lastik örmeyenler için modeli farklı bir başlama tekniği hanımlar. Beyaz iple örelim ki görelim. Şimdi yeterince tellerimizi atalım. Farklı bir başlama tekniği dedim. Örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık bir başlangıç tekniği hanımlar. Buna triko başlamalı da diyorlar. Triko başlamalı tekniği de diyorlar. Biraz uzun yapayım ki şöyle. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Ben buraya şimdi 22 tane telimi attım. Bir tane düğüm atalım, sökülmesin. Şimdi hanımlar, ilk telimi başlangıçta bir tane örüyorum. Sonra örmeyeceğim. Bir tane örgümüzün şu anda ters kısmındayız. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz örüyorum.
Tellerimizi şimdi fazlalaştıracağız. Sonra keseceğiz. Bir tane telimi kenar telimi ördükten sonra bir tane düz örüyoruz. Şu aşağıdan girip şöyle bir tane tel çıkartıyoruz. Model bu. Bir tane düz örüyoruz. Şişimde 3 numara orta kalınlıkta bir ipim var. Bunu telini, ipini kendiniz ayarlarsınız. Ben sadece farklı bir başlangıç tekniği gösteriyorum. Bir tane ördükten sonra yine alttan alıp şöyle düz örüyorum. Bir tane alttan girip şöyle bir tane tel çıkartıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tel çıkartıyorum. Düz örüyorum. Bu sırada yapılacak işlem hanımlar bu. Devamlı düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar. Sondan iki tane tel kaldı. Bir tane daha doluyorum. Bir tane daha doluyorum şöyle. Son iki telimi de düz örüyorum. 1, 2. Örgümüzün öbür tarafına geçiyoruz. Hanımlar, ilk telimi örmüyorum. İkinci telimi düz olarak örüyorum. Ve arkadan doladığım telimi, ipimi öne geçiriyorum. Örmeden karşı şişime alıyorum. Ve bir tane düz örüyorum. İpimi öne geçiriyorum. Örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçirip bir tane düz örüyorum.
Yani şu araya doladığımız, alttan aldığımız ipi örmüyoruz. Örmeden karşı şişimize ipi arkaya geçiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İpi öne geçirmemizin sebebi ipimiz arada kalması lazım. Şurada güzel görükmesi için. Şimdi bir tane örmüyoruz. Karşı ipi şişe alıyorum. İpimi arkaya alıp bir tane düz örüyorum. Bundan ibaret. İpimi öne alıyorum. Karşı telimi aktarıyorum. Tek telimi ipimi arkaya alıp bir tane düz örüyorum. Biraz da sessiz yapalım. Hanımlar, sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım. Bir gittik, geldik, gittik. Şimdi o fazlalaştırdığımız sayıları keseceğiz. Bir tane telimizi düz olarak örüyoruz. Hanımlar, telimizi örmüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimizi aldıktan sonra ördüğümüz, iki defa ördük. Şu arada doladığımız iple bir kesiyoruz. Ördüğümüz ip önde kalacak. Şöyle. Şimdi eksiltiyoruz fazlalaştırdıklarımızı. Şu ördüğümüz, bu doladığımız. Doladığımız arkada kalacak. Şöyle. İkişer ikişer keserek örüyoruz. Örgümüzün şu anda ön yüzündeyiz. Modeli bir sefer kurduk geldik. Arkadan ördük geldik. Şimdi üçüncü sırada ve örgümüzün ön yüzündeyiz. Aynı işlem hanımlar. Sıra sonuna kadar İki tane alıyorum bakın. Şu ördüğümüz, bu alttan aldığımız, hiç örmediğimiz. İkisini bir alıyorum. Bu önde kalmayacak hanımlar, arkada kalacak. İkinci sırada kalacak keserken. Baştan öyle ayarlayın. Çok basit, güzel bir sonuç. Lastik haroşa örmek istemeyenler yazlık şeylerde, yeleklerde, hırkalarda bu model <clears throat> iyi gider hanımlar. Sıra sonuna kadar kestik geldik. İki tane kaldı. Son iki telimi de normal düz kenar ilmeğimi de örüyorum ve bitiriyorum. Model belli olması için bir tane haroşa gideceğiz. Düz öreceğiz yani. Şöyle düz arkadan alma suretiyle. Bunu sıra sonuna kadar düz. Örgümüzün şu anda ters yüzündeyiz. Arkaya bir sıra haroşa olması lazım model çıkması için. Sadece arkadan alma suretiyle haroşa. Kenar ilmeğimi de öreyim. Bakın hanımlar. Böyle. Şimdi bir iki sıra ben bir düz örüp geleyim. Modelimiz meydana çıksın. Hanımlar, modelimi bitirdim geldim ben. Hafif sünen ipliklerle daha bir güzel oldu. Bakın şöyle. Bir tane şöyle ters gidin ki model ortaya çıksın. Bundan sonra modelinizi koyabilirsiniz. Düz mü yapacaksınız, model mi koyacaksınız?
Çok güzel oldu bakın hanımlar. Değişik bir başlangıç tekniği. Şuralar bak sanki oya yapmış gibi tırtırlı oluyor bunda. Şöyle göstereyim. Örgümüzün ters yönü burası. Şöyle. Örgümüzün iyi yönü. Çok kolay, isteyen yapabilir. Yani lastik, haroşa başlangıcı yapmak istemeyenler bu tekniği de kullanabilir. Göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben her gün bir tane model örnek atıyorum kanalıma. Teşekkür ederim. Örecek bayanlara da kolay gelsin. Hoşça ve dostça kalın hanımlar.